Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hayvanları doyurdum. Öyle yatıp dinlenenler var. Biraz yağmur atıyor. Bir iki tanesini de kaldırdı. Onlar da böyle havada geviş getiriyorlar. Onlar da ayakta uyuyorlar. <laughs> Bugün yağmur bizi 3 kere ıslattı. Güneş kuruttu arkadaşlar. Yani sadece <laughs> şey olmadı yani yağış olmadı. Islatıp ıslatıp dövme gibi <laughs> bir şey oldu bugün. 5 dakika yağıp ıslatıyor. Ondan sonra bir güneş çıkıyor, kuruyoruz. Bir 10-15 dakika sonra yeniden yağıp ıslatıyor. Bugün günümüz hep böyle geçti. Geçenlerde Uğur Çağlar'ın Instagram hesabında arkadaşlar çoban arıyoruz diye bir paylaşım yaptık. Sağ olsun bayağı kişi de geri dönüş yaptı. Şöyle bir sıkıntımız oldu arkadaşlar. Geçen bir toplantıda bir karar aldık. Köydeki sağlı inek hayvanını <clears throat> bir çobana katacak şekilde bir çoban tutacağız. Beni arayanların birçoğunu da muhtara yönlendirdim. Muhtarla görüştüler. En son birisiyle pazarlığı bitirmek aşamasındaydılar. Büyük ihtimalle inekleri çobana katacağız. Sadece benim ve Veli abinin erkek danaları var. Mozikler var içinde. Bunları ayıracağız. Yani bunu da burada söyleyeyim. Çoğu işte seni de takip ediyoruz. Veya mesaj atanlar da var videoların altına. Öyle de bilgilendireyim. Bunu yapmamızın sebebi de arkadaşlar bizim köyümüzde yer satıldı yabancılara. Şu an onu mahkemeye verme aşamasındayız. Yani köyde bir birlik olsun, beraberlik olsun, birlikte mücadele edelim. Köyümüze sahip çıkalım. Çünkü hayvanlar ayrı ayrı gittiği zaman birisi müsait olduğu zaman diğeri müsait olamıyor, biliyor. Ama şimdi öyle bir bahanemiz kalmaz. Hayvanımızı katarız çobana. İşte kaymakamlığa gidilecekse kaymakamlığa gidilir. İşte valiliğe gidilecekse oraya gidilir. Mera komisyonuna gidilecekse oraya gidilir. Yani uğraşıp bu yeri geri almamız gerekiyor.
Alan insanlar bayağı böyle arkadaşlar aşiret gibiler. Bayağı kalabalık hayvan sayısı var. Yani burada bizim gibi ufak hayvancılık yapanları ezecek insanlar. Yani onların amacı sadece merayı ve araziyi tahrip etmek, otlatmak. Sezonluk iş yapıyorlar zaten. Geçen seferki videoda da söyledim arkadaşlar. Şu karşıda görünen karlı dağlı yerler bizim mera. Ondan aşağısı tapulu arazi. Yani meradan fazla arazi var. Bizim yaptığımız hayvancılık şu anda traktörün çalışmadığı yerleri hayvanlarımızı yayıyoruz. Şu an benim hayvanların olduğu yerde arazi arkadaşlar. Buralar tapulu yerler. Yani bizim hayvanımız meraya gitmesi için köyden rahat 2 saat ağzını yere koymadan yürümesi gerekiyor. Bunları işte anlatacağız, derdimizi anlatacağız. İşte mahkeme yoluyla bir şekilde alacağız. Yani cahillikten dolayı aslında bu köyde bir yeri sattılar. Yani insanlar garipler, anlamak imkansız. Yani köyde yer satılır mı ya? Hele ki böyle bir köyde arkadaşlar. Yani sen hayvancılık yapma, tarım yapma ama şöyle söyleyeyim. 5-6 yıl öncesinde bir Covid virüsü ortaya çıktı. Herkes şehirlerde eve tıkalı kalırken bizim işte köyde dışarıda gelen insanlar da oldu arkadaşlar. İstanbul'da yaşayan, Erzincan'da yaşayan, yurt dışında yaşayan. Onlar geldi burada elini kolunu sallaya sallaya gezdiler. Ve hiçbiri de hastalık almadı. Bizimkilerden çoğumuz da aşı bile vurulmadık arkadaşlar. Yani ben kendim de hiçbir aşı vurulmadım. Biz öyle atlattık. Yani bu dünyanın ne olacağı, nereye gideceği hiç belli olmaz. Yani köylerimize sahip çıkmamız lazım. Yani video çekiyorum diye böyle biraz şey konuşuyorum. Normalde sövüyoruz. <laughs> Yani olması gereken o arkadaşlar. Köyde yer satmak kansızlıktır yani.
Böyle birçoğu insan şeyde denk gelmiştir videolarda falan. İşte zengin olursan ne yaparım? Adam diyor köye ev yaparım. Çok zengin olursan ne yaparsın? İşte iki katlı ev yaparım. Bu ya köy bir ağaçtır aslında. Bunu bilmeyen şeyler, ne bileyim yani küfürlü de konuşmak istemiyorum ama <laughs> yani salaklık başka bir şey değil arkadaşlar ya. Yani sattığı para da para değil ha. Yani köyde kime teklif etseydi alırdı. Bilinçli bir şekilde dışarıya satmış. 100 mü 150 bin TL'ye satılmış. Yani sakız parası ya. Yani işte bu durumlardan dolayı arkadaşlar o çoban iş arayan arkadaşlara, çobanlık iş arayan arkadaşlara net bir cevap veremedim. Dediğim gibi videoların altında da yorum yazıyorlardı. Öyle bir açıklama da yapayım istedim. Durumlar böyle yani. Benim diyeceklerim bugün bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.